قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري.
Eser Âhir Zaman Müslümanına Notlar. Yazar Muhammed İmamoğlu, 30. Bölüm. 3. Sahabe ve alimlerle ilgili batıl iddialar. Müsteşrikler sünnet ve hadis üzerindeki çalışmalarını raviler üzerinde yoğunlaştırmış, sahabeye varıncaya kadar dil uzatarak bir kısım ravilerin rivayet ettikleri hadislerin güvenilir olmadıklarını iddia etmişlerdir. Okuyucunun bu bilgileri tahlil edebilmesi mümkün olmadığından iddia sahipleri rical ve tabakat kitaplarında yan yana bulunan bilgilerden sadece bir kısmına yer vermek suretiyle okuyucunun yanlı yönlenmesine sebep olmuş ve böylece birçok değerli insanı kendi şöhretleri uğruna tarihte mahkum etmişlerdir. En çok hadis rivayet eden değerli sahabe Ebu Hureyre radıyallahu anh bunlardan sadece birisidir. Bir hadisi yok etmek için yıllarını harcayanlar işin kolayını bulmuşlar. Bir Ebu Hureyre radıyallahu anh'ı yok etmek suretiyle binlerce hadisi yok etmek istemişlerdir. Nitekim hadis üzerine yaptığı çalışmalarla öne çıkan şarkiyatçı Spencer, vefatı 1893, Allah Resulü'nü anlattığı eserinde Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten aşırı dindarlığı sebebiyle hadis uydurmaktan çekinmeyen bir yalancı olarak bahseder. Dayanılmaz bir İslam düşmanı olan Ignaz Goldziher, vefatı 1921 ise Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın Emevilerin çıkarları doğrultusunda hadis uydurduğunu iddia eder. Yine İtalyan müsteşrik Caetani, Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın kelimenin tam anlamıyla yalancı olduğunu, rivayetlerine tabiat üstü unsurlar ve hayali şeyler karıştırdığını, Tevrat ve İncil'den cümleler alarak bunları Hz. Muhammed'e mal ettiğini, kendisine nispet edilen hadisleri ya kendisinin veya kendisinden sonra gelen talebelerin uydurduğunu iddia etmiştir. Oryantalizmin Ebu Hureyre radıyallahu anh hakkında ürettiği mesnetsiz iddiaların temelinde o büyük sahabinin şahsında bütün hadis mecmualarının sıhhatini lekelemek vardır. Kemmiyet itibariyle Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayetlerinin ciddi bir yekün tuttuğu hadis kitapları onun yalanla itham edilmesiyle itibar kaybına uğrayacak. Neticede mesailinin çoğunluğunu hadisle temellendiren fıkıh ve kelam gibi İslami disiplinler büyük bir sarsıntı yaşayacaktır.
Şia'nın hadis hususunda irtikap ettiği tahrifata verdiği mukni cevaplarla büyük bir boşluğu dolduran İmam-ı Rabbani bu noktada şunları söylemektedir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ı karalamak, şer'i hükümlerin yarısını da inkar etmek anlamına gelmektedir. Çünkü şer'i hükümlerle alakalı 3000 hadis vardır. Bunların 1500'ü Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayetine dayanmaktadır. Dipnotu okuyorum. Şia fırkasının Ebu Hureyre radıyallahu anh düşmanlığını şu şekilde açıklayabiliriz. Hazreti Ali'nin karşısında yer alanları tenkit ve tekfir eden Şia, fitne yıllarında uzleti tercih edip ilimle iştigal eden Ebu Hureyre'yi de sıkı bir şekilde eleştirmiştir. Onu Emevi ve Muaviye yanlısı olmakla itham etmiştir. Şia'nın Ebu Hureyre'yi reddetmesinin arka planında en çok hadis rivayet eden sahabi olmasına rağmen Hazreti Ali'nin imametine dair tek bir rivayetinin olmaması vardır. Onu adil kabul etmeleri durumunda kendileriyle çelişki içinde olacaklarını düşünmüşlerdir. Madem Ebu Hureyre tek başına bir hadis mecmuasıdır, o takdirde niçin imanın esaslarından biri kabul ettiğimiz imametin Hazreti Ali'ye tahsisi noktasında hiç rivayeti yoktur nev'inden yöneltilecek muhtemel itirazın önünü kapatmaya çalışmışlardır. Bu yüzden onlara göre güya Hazreti Ali şöyle demiştir: Yaşayanlar arasında Allah Resulüne en fazla yalan isnat eden Ebu Hureyre'dir. İbni Ebul Hadid Şerhu Nehcül Belaga. Yine Hazreti Ali'nin sevgili dostum bana haber verdi ki diye peygamberden rivayette bulunan Ebu Hureyre'ye peygamber ne zaman senin sevgili dostun oldu dediğini iddia etmişlerdir. Abdülhüseyin Şerafettin el-Musavi'nin Ebu Hureyre'yi karalamak için yazdığı Ebu Hureyre adlı kitap ilim adına bir talihsizliktir. Hümeyni'nin Ebu Hureyre'nin Muaviye gibi zalimlerin teşkilatına girdiği, onların yararına hadisler uydurmak suretiyle İslam'a büyük zararlar verdiği iftirasının sebebi daha iyi anlaşılmaktadır. Oryantalistlerin Ebu Hureyre radıyallahu anh çerçevesinde oluşturduğu şüpheler kısa zamanda İslam coğrafyasında makes bulmuştur. Her hususta oryantalistleri takip eden İslam modernistleri bu hususta da müsteşriklerin hezeyanlarını ilmi gerçekler gibi savunmuşlar. Hatta Ebu Hureyre radıyallahu anh düşmanlığında oryantalistleri sollamışlardır.
Bazı Müslüman müellifler Ebu Hureyre radıyallahu anh'ı tenkit modasına katılmakla kalmamış, onunla alay etmişlerdir. Şeyhül Madire gibi şen'i bir yakıştırma maalesef ki Müslümanlık iddiasında bulunan bir yazara aittir. Dipnotu okuyorum. Ebu Hureyre'nin Madire isimli çorbayı çok sevdiği, yemeği Hz. Muaviye'nin sofrasında yiyip namazı Hz. Ali'nin arkasında kıldığı, bunun sebebini soranlara Hz. Muaviye'nin madiresinin daha yağlı, Hz. Ali'nin arkasında namaz kılmanın ise daha faziletli olduğunu söylediği iftirası üzerine yazılmış bu kitap müsveddesine ilmi cevaplar verilmiştir. Oryantalizmle yeni bir hal alan Ebu Hureyre radıyallahu anh'ı tenkit cereyanı İslam dünyasında Şii müellif Abdülhüseyin Şerafuddin el-Amili, talebesi Muhammed Ebu Reyye ve Mısırlı yazar Ahmet Emin gibi müelliflerle temsil imkanı bulmuştur. İlk aşamada tenkitlerin oryantalistlere ait olduğunu itiraf eden reddi mirasçılar ciddi tepkilerle karşılaşınca hezeyanların tamamıyla kendilerine ait olduğunu iddia etmişlerdir. Böylece işbirlikçi olmadıklarına Müslümanları inandıracaklardı. Bu noktada Mustafa Es-Sibai şunları nakletmektedir. Hicri 1360, miladi 1939 yılında Ezher'de İmam Zühri hakkında münakaşa patlak verdiği zaman sünnet düşmanı Ahmet Emin, Ali Hasan Abdülkadir'e İslam'ı tarif ederken nasıl bir strateji izlemesi gerektiğini tembihlerken şu hususa dikkat çekmişti. Oryantalistlerden aldığın görüşleri açıkça onlara nispet etme. Ezher ulemasına nispet et. Kendi hususi araştırmalarının neticesi olarak göster. Yeni yaklaşımlara onlarla kontak kuranları rahatsız etmeyecek derecede şeffaf maskeler geçir. Tıpkı benim Fecrül İslam ve Duhal İslam kitaplarında yaptığım gibi. Mutezile ve Şia ile başlayan Ebu Hureyre radıyallahu anh karşıtlığı sünnet ve cemaat ehli alimlerinin mukni cevapları haiz eserleriyle tesirsiz hale getirilmişti. Batı'nın siyasi nüfuzunu arkasına alarak İslam'a saldıran oryantalizmin tetiklenmesiyle hastalık yeniden nüksetti. Bugünse şifa bulmaz bir illet olarak mikrop salmaya devam etmektedir. Elhamdülillah bütün bu batıl hezeyanlara ilmi cevaplar verilmiştir ve verilmeye devam etmektedir. Daha önceden zikrettiğimiz üzere sahabe ve alim düşmanlığında oryantalistleri sollayan modernistler, Hazreti Ömer döneminde Müslüman olan ve Ebu Hureyre radıyallahu anh ile arkadaşlığı olan Kâbul Ahbar'ı da dillerine dolamışlardır.
Kâbul Ahbar, Yemen Yahudilerinden olup Tevrat hakkındaki geniş bilgisiyle meşhur olmuştur. Peygamber Efendimizin vasıflarını kutsal kitaplarından öğrenip Müslüman olmuş ve çevresindeki Yahudi alimlerini de ikna etmeye çalışmıştır. Ehli kitap ravilerinin en güvenilir olanı kabul edilmiştir. Kâb, aralarında Hazreti Ömer'in de bulunduğu sahabelerden öğrendiği hadisleri rivayet etti. Naklettiği hadisler Ebu Davud, Darimi, Tirmizi ve Malik'in eserlerinde yer almaktadır. Kendisi sahabelerden istifade ettiği gibi sahabe ve tabi'in de kendisinin bilgi ve birikiminden istifade ettiler. Hazreti Ömer, Abdullah bin Zübeyir, Abdullah bin Abbas, Ebu Hureyre ve Hazreti Muaviye radıyallahu anhum ecmaîn kendisinden istifade eden sahabelerdir. Ayrıca tabiinden bazıları da kendisinden öğrendikleri hadisleri naklettiler. Buna rağmen Muhammed Reşit Rıza Kabul Ahbar'ı dini tahrip etmek amacıyla İsrailiyata dair rivayetleri dine sokuşturduğu şeklinde itham etmiş ve Kâb'ı muteber sayan alimleri yanılıp aldanmakla suçlamıştır. Kâb'ın güvenilirliği ve kişiliğiyle ilgili tartışmalar günümüze kadar gelmiştir. Aralarında Hazreti Ömer radıyallahu anh gibi büyük sahabelerin kendisinden istifade ettiği, öğüt ve tavsiyelerinden yararlandığı şeklindeki rivayetlerin yanında naklettiği şeylerden vazgeçmediği takdirde Medine dışına sürülmekle tehdit edildiği de ifade edilmektedir. İbn Mesud rivayetlerinde yer verdiği bazı hususlardan dolayı Kâb'ı eleştirmiştir. Diğer taraftan Ebu Derda'nın görüşünü nakleden İbn Hibban ise bilgili bir alim olduğu, geniş bilgisi konusunda ittifak bulunduğuna yer vermektedir. Ayrıca biyografisi üzerinde çalışma yapan Zehebi, engin bilgi ve dindar kişiliğine vurgu yaparken Kâb'ı yalanlayıcı herhangi bir beyanına yer vermemiştir. Bunların dışında başka müellifler de kendi eserlerinde Kâb'a geniş yer vermekle ona büyük önem ve değer verdiklerini göstermişlerdir. Nihayeten şunu söyleyebiliriz. Batılı oryantalist müsteşriklerin yanlı ve ilmiyetten uzak çalışmaların meyvelerini vermiş, bir iki asırdır Batı ve müsteşrikler karşısında aşağılık duygusuna kapılan bir takım Müslüman ilim adamları da meseleye böyle bir kompleks içinde kısmen müsteşriklerin oyuna gelmişler ve dini ifsat yarışına girişmişlerdir. Hatime. Yaptıkları çalışmalar ve ileri sürdükleri fikirlerle İslam dünyasını, özelde İslam modernistlerini etkileyen oryantalizm, istişrak hareketi hakkındaki yazımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Kısaca toparlayacak olursak, 1. Oryantalizm, Müslüman Doğu medeniyetinin din, edebiyat, dil ve kültürü içine alacak şekilde bütün unsurlarını inceleyerek İslam dünyası hakkında Batılıların sistematik bir bilgiye sahip olmalarını sağlayan, İslam ve Batı medeniyeti arasındaki mücadelede Batı uygarlığı lehine veriler elde etmeye çalışan bir akımdır. Oryantalizmin Arapça karşılığı istişraktır. İstişrak ile ilgilenen kişilere de müsteşrik denilir. 2. Oryantalizm, Batı'nın Doğu üzerinde tahakküm kurmak, kendi çıkarlarına göre yeniden yapılandırmak amacıyla geliştirdiği bir yoldur. Bir oryantalist bu durumu şöyle ifade eder. Oryantalistlere güven duyulmamasının sebeplerinden biri ne yaptıklarıdır. Milletleri araştırır, ne olduğunu, nasıl konuştuğunu, tarihini, dilini ve dinini, her şeyini öğrenir ve size anlatırlar. İnsanlara bu milletlerle ilgili konularda nasıl düşünmeleri gerektiğini salık verirler. O zaman bu bir çeşit siyasi kontrol aracı olabilmektedir. Çünkü eğer siz bir toplumu bu kadar tanıyorsanız, bu bilginizi onları kontrol etmek ve onlardan bir şeyler kazanmak için kullanabilirsiniz. Bu tür şeyler oldu, bu bir gerçektir. 3. Oryantalizmin kuruluşunun arkasında duran ve uzun zaman boyunca hiç ayrılmadığı dini hedefleri şu şekilde sıralanabilir. A. Kur'an-ı Kerim'in Yüce Allah kelamı olduğu hakkında şüphe uyandırmak ve Kur'an'ı kötülemek. B. Hz. Muhammed'in risaletinin doğruluğu hakkında şüphe uyandırmak ve hadislerin Müslümanlar tarafından ilk 3 asırda uydurulan sözler olduğunu iddia etmektir. C. İslam fıkhının değerini küçük göstermek, İslam fıkhının Roma hukukundan alınma olduğunu ileri sürerek bunu pekiştirmek. D. Arapçayı küçük düşürüp anlaşılmaz olduğunu iddia etmek. E. İslam'ın Yahudi ve Hristiyan kaynaklarına dayandıklarını ileri sürmek. F. Misyonerlikle Müslümanları Hristiyanlaştırmak. F. Misyonerlikle Müslümanları Hristiyanlaştırmak. G. Zayıf haberlere ve uydurma hadislere dayanarak görüş ve teorilerine güç kazandırmak. 4. Oryantalistlerin İslam dünyasını da derinden etkileyen görüşlerinin Müslüman kimlikli görünen kişilerdeki iz düşümü bizleri hayrete düşürmektedir. Von Grobeum, Hitti, Vansik, Casanova, Nicholson, Lammens, Ignaz Goldziher, Scott gibi Oryantalist müsteşriklerin ilmi fikirleri çok geçmeden aynı lafız ve vurgulamalarla yaşadıkları coğrafyalarda büyük alim diye addedilen Taha Hüseyin, Muhammed Abduh, Mahmud Ebu Reyye, Ali Abdurrazık, Fazlurrahman, Ahmet Emin, Hüseyin Heykel, Hasan Hanefi, Muhammed Arkon, Yaşar Nuri Öztürk, Seyit Ahmet Han, Ahmet Akbulut, Mustafa İslamoğlu, Mehmet Okuyan, Abdülaziz Bayındır gibi kişilerce savunulmaya başlanmıştır. 5. Müsteşrikler Kur'an, sünnet, peygamberin hayatı, fıkıh ve kelamın her konusunda araştırma yaptıkları gibi sahabenin, tabiinin, müçtehit imamların, fakihlerin, hadisçilerin, hadis ravilerinin, cerh ve tadil ilminin, rivayet sahiplerinin hepsine temas eden çalışmalar yapmışlar. Sünnetin delil olup olmayacağı, tedvin şekli ve İslam hukukunun kaynağı konularını araştırmışlardır. Bütün bu araştırmalarını şüphe davet edici bir üslup ile yapmışlardır. Yaptıkları tek şey bu konularda derin görüşleri olmayan kişilerin İslam konusundaki görüş ve inancında büyük sarsıntılar meydana getirmektir. 6. Müsteşriklerin yukarıda saydığımız çalışmaları neticesinde İslam dünyasında bir takım fikri ve akidevi karışıklıklar ortaya çıkmış, Batı dünyası karşısında kompleksli bir aydın sınıfı oluşmuş ve İslam'ın temel sabiteleri çiğnenerek Kur'an ve sünnetten uzak, her şeyi akla göre yorumlayan bir İslam anlayışı kitlelere yayılmıştır. 7. Oryantalistler kendilerine düşen görevleri hakkıyla yerine getirmişler ve misyonlarını tamamlamışlardır. Demokratik İslam, ılımlı İslam, dinler arası diyalog, medeniyetler buluşması gibi terim ve kavramlar bize oryantalizmin hediyesidir. Amerika Birleşik Devletleri öncülüğünde 19. yüzyıl oryantalizminin yeniden doğuşuna tanıklık ediyoruz. İslam'ın, Müslümanların ve İslam coğrafyasının ABD çıkarlarına göre düzene sokulmasını hedefleyen bu süreç, Kur'an'ın tahrif edilmesine kadar devam edecek. İncil, Tevrat ve Kur'an'ın karışımından oluşan 77 surelik Gerçek Furkan adlı kutsal kitap çalışmasından Amerikalı kadın profesör Amina Vedud'un New York'ta Cuma namazı kıldırmasına ve yeni bir İslam'ın öncülüğüne soyunmasına, Fas'tan Endonezya'ya uzanan her ülkede İslam demokrasi sempozyumlarının yine ABD ve batılı istihbarat kuruluşları tarafından organize edilmesine kadar yüzlerce örnek yukarıda aktarılan genel stratejinin birer göstergesi olmuştur. Çalışmamız oryantalistlerin kirli planlarının ortaya çıkmasına ve okuyucunun bu konuda bilgilenmesine yardımcı olmuşsa kendimizi bahtiyar sayarız. Sözlerimizin başı ve sonu alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd etmektir.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري.